Çilek soslu pamuk pasta tarifi. dört yumurta, yarım su bardağı şekeri köpürüp beyazlayana kadar çırpalım. Üzerine yarım çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu ekleyip son kez karıştıralım. Yağladığımız fırın kalıbına hamuru dökelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Muhallebisi için dört su bardağı sütü tencereye alalım. Üzerine yarım su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Muhallebiyi ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebinin üzerine bir paket krem şanti ekleyelim. Mikserle üç dört dakika çırpalım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine kürdan ile delikler açalım. Keki bir buçuk su bardağı süt ile ıslatalım. Muhallebiyi kekin üzerine yayalım. Üzerine spatula yardımıyla düzeltelim. Çilekleri yıkayıp tencereye alalım. Üzerine yarım su bardağı şeker. beş altı dakika ocakta kaynatalım. üç yemek kaşığı nişastayı bir su bardağı su ile açalım. Nişastayı çilek sosuna ekleyip karıştıralım. Birkaç dakika kaynatalım. Sosu blenderdan geçirelim. Hazırladığımız sosu muhallebinin üzerine gezdirelim. Pastayı oda ısısında dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz pastayı dilimleyelim. Üzerine son olarak fındık ekleyelim. Pastayı servis tabağına alarak istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.